S yirmi dörde hoş geldiniz. Bugün sizinle ByTRMods ekibi tarafından geliştirilen ve geliştirilmeye devam eden S yirmi dört mod paketini inceleyeceğiz. ByTRMods ekibi iyi seyirler diler. Nedir bu S yirmi dört? S yirmi dört geniş bir yapıya sahip olup birçok modu bir arada stabil bir şekilde sorunsuz çalıştırıyor. Kariyer modunu oynarken çökme, kasma gibi birçok sorundan uzak olan ve bu sorunların dışında kalan S yirmi dört eşsiz bir yapıya sahip olup elliye yakın modu içerisinde barındırıyor. S yirmi dört mod paketimize gelecek olursak, binden fazla kullanıcıya ev sahipliği eden S yirmi dört, içerisinde Trendyol birinci Ligi barındıran, bunun yanında A Milli takımımızı ve bunun yanında İtalya Ligi'nden bir parça olan Serie A lisans yamasını da içerisinde barındırıyor. Bunların yanında Ziraat Türkiye Kupası lisans yaması olmak üzere Türkcell Süper Kupayı da bu yamaların yanına ekliyor. Ziraat Türkiye Kupası playoffları artık Trendyol birinci Lig'de bulunan on sekiz takımı da içerisinde barındırıyor. Bu modların yanına eklediğimiz Süper Kupa'ya gelecek olursak Trendyol Süper Lig şampiyonu ve Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu artık sezon sonunda Türkcell Süper Kupa'da bir araya geliyor. Size mükemmel bir kariyer serüveni yaşatmak için tasarlanmış olan S yirmi dört siz kariyer modunu oynarken tak diye kovulmamanız için yine sizi düşünüp sizin için menejer kovulmasın modunu da pakette barındırıyor. Bu mod sayesinde menajeriniz artık sebepsizce kovulmayacak. Bununla kalmadık tabii ki menajeriniz için iki bin beş yüzden fazla ayakkabı ve kıyafet kombini içeren bir mod daha ekledik. Bu mod sayesinde menajerinizi dilediğiniz gibi giydirebilirken dilediğiniz gibi de düzenleyebilirsiniz. Menajerinizi oyun içinde istediğiniz gibi düzenlemenize izin verecek bir mod ekledik. Bu mod istediğiniz zaman kıyafetlerinizi oyun içinde olmak üzere isminize, boyunuza, uyruk ve tüm genel bilgilerinize kadar düzenlemenize izin veriyor. Kariyer moduna gelecek olursak, arayüzü geliştirdik. Sizin için daha fazla renk modu içeren beş adet menü yaması ekledik.
Bunların yanında iki bin yirmi beş forma yamasını ekledik. Formaları orijinal ile birebir aynı bir hale getirip hem Süper Lig hem de Avrupa takımları için iki bin yirmi beşe özgü olan lisanslı formalar ekledik. Bunların yanında Galatasaray'a üçüncü formayı eklemekle kalmayıp yüzüncü yıl forma yamasını da pakete dahil ettik. Sizin için ekstra olarak özel formalar ekledik. Güncel transfer yamasını unutmayın. Günümüz gerçek transferleri içerisinde barındıran transfer yamasını da paketimize dahil ettik. Güncel teknik direktörleri de paketimize eklemekle kalmayıp güncel gruplar yamasını da sezon sonunda paketimize dahil edeceğiz. Oyuncu kariyerinizi unutmadık. Oyuncu kariyeriniz için özel bir mod ekledik. Eklediğimiz bu mod oyuncunuzu hem fiziksel hem de zihinsel olmak üzere istediğiniz gibi düzenlemenize yardımcı olurken oyuncunuzun reytinglerini ve genel bilgilerinin kontrolünü sizin elinize bırakıyor. Oyuncunuzu daha fazla özelleştirmeniz için krampon ve aksesuar yamasını da paketimize ekledik. Her şeyi yaparken oyun dünyamızın gerçek dünyamıza benzemesini istedik ve bunun için Süper Lig oyuncularına gerçek oyuncu yüzleri ekledik. Bunların yanında Süper Lig oyuncularının mini yüzlerinin kalitelerini arttırıp birçoğuna yeni takımla uyumlu mini yüzler ekledik. Bunun yanında şunları da söyleyebilirim. ByTRMods ekibi sezon sonunda güncel Trendyol Süper Lig ve güncel Trendyol birinci Lig yamasını da pakete dahil edecek. İnen ve çıkan tüm takımlar paket içerisinde yer bulacak. Transfer döneminde size olan desteğimizi kesmeyecek güncel transferleri paketimize sürüm sürüm ekleyeceğiz. Trendyol birinci Lig'e gelecek olursak on sekiz yeni takım ekledik ve artık takımlar hem Süper Lig'e yükselirken hem de Süper Lig'den birinci Lig'e düşebiliyor. Trendyol birinci Lig'e eklediğimiz on sekiz takım için lisanslı formalar ekledik. Bunun yanında atkı bayrak ve saha içi bannerler ekledik. Bunları en iyi şekilde çizip gerçeğe en yakın bir hale getirdik ve oyuna aktardık. Daha fazlasını da yaptık ve on sekiz takımın oyuncularını ekleyip bunların yanında H D kalitede mini yüzler ekledik ve saha içi yüzleri de gerçeğe en yakın hale getirdik. Saha içerisinde bulunan atmosferi unutmadık ve Süper Lig'de bulunan gerçek sponsorları içerisinde barındıran reklam panoları yamasını da pakete dahil ettik.
Bununla birlikte Süper Lig takımlarının bazılarının atkı bayrak ve bannerlerini yeniden tasarladık ve gerçeğe en yakın hale getirdik. Daha fazlasını da yaptık. Süper Lig Scoreboard ve Trendyol birinci Lig Scoreboard yamasını da paketimize ekledik. Ayrıca Ziraat Türkiye Kupası Scoreboard yamasını da unutmadık. Bunlarla kalmayıp lisanslı T V logolar ekleyip çim ve saha zeminini en iyi kaliteye çıkardık ve grafik modunu da paketimize dahil ettik. Grafikleri en üst düzey kaliteye çıkarıp dört büyüklere gerçek gol ve gerçek tezahürat yaması ekledik. Daha gerçekçi kale ağları için çalışıyoruz ve çok yakında kale ağları renk yamasını ve çim desenleri modunu da sizinle buluşturacağız. Paket içerisinde söz verdiğimiz her modu eklemekle birlikte sorunlarınız için Discord sunucumuzda anında destek alacaksınız. Kurulumda yardımımızı kesmeyeceğiz. Bu saydıklarımın tamamı S yirmi dörde sen hala bizimle değil misin? ByTRMods ekibi iyi oyunlar diler.